Herkese merhabalar arkadaşlar. Aracımız Opel Astra H bir üç C D T I dizel motor. Grup sponsoru olarak bu videoyu Facebook e, haricinde YouTube'a yükleyeceğim. Facebook'ta Astra H grubunun sponsoruyuz ama bu video YouTube'da görebilirsiniz. Uzun videolar olduğu için e, paylaşmıyorum. Facebook'ta kabul etmiyor zaten. Aracımız YouTube kanalımızdan bizleri iz-, izleyen bir abimiz getirdi. Aracın birçok sorunu var. Öncelikle onu söyleyelim. Baskı balata volant değişiyor. Onun dışında akis yan sanayi takılmış, o değişiyor. Ee, su tapaları her yerden, daha doğrusu her yerden su kaçırmış diyebiliriz. Arka krank keçesi değişti. Gördüğünüz gibi üzerine sıvı conta Victor Reinz üç yüz derece dayanıklı bir sıvı conta çekildi. Onun dışında arkadaşlar Egere'nin su boruları komple değişti. Ee, neden değişti? Eskisi zaten pastan görünmez halindeydi. Buradaki hortumlar değişti gördüğünüz üzere. Hortumları yenilemeye çalıştık. Kelepçelerini yenilemeye çalıştık. Bunlar yenilendi. Egere'mizin montajını yaptık. Ondan sonra arka krank keçesini gösterdim. Onun dışında su kaçaklarımız çok fazlaydı. Şurada su tapası var. Sarı görünen görebiliyor musunuz en uçta? Ondan dört tane bulunuyor sarı. Normalde teneke sacdan yapılır ve onlar delinir arkadaşlar. Onların eskisini göstereyim. Sen takabilirsin ha, neyi takıyorsan tak. Sen tak, ben videoyu hazırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi netleyebilirsem. Evet. Ne halde olduğunu görebilirsiniz. Delikler mevcut. Bunlar eski tapalarımız. Bu Egere'nin dediğim boru, hortumların eskisi. Görüyorsunuz. Onun dışında kulaklar, ön arka kulak değişiyor. Eski kulağımız burada, yenisini aldık. Poşette olması lazım. Ha, burada. Yeni kulağımız, baskı balatamız. Orada eski volant ve baskı balatamız, yeni baskı balata. Volant orada takılacak zaten şimdi. Öncelikle aracımız şanzıman olarak bir F arızasına geçmiyor. F arızasını çekeceğimizi söylemiştik. Onu yakın zamanda çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü biraz yoğunluk var. Bu işlemi anlatalım. Aracımız dediğim gibi birçok işlemi var. Uzun ve üç dört günlük bir işlem diyebiliriz. Akisler, alt takıma dair zaten ne varsa söküldü. Buradan şöyle baktığınız zaman travesi komple aşağı aldık. Travesi sarkıttık. Şanzımanımızı söktük. Elimizin altı açıldıktan sonra buradaki parçalar.
Biraz önce, biraz önce saydığım parçalar değişti. Buradan da yine şu su tapalarını göstermiştim. Şurada sarı görüyorsunuz. Şunu kapat baba. Burada video çekiyorum, onu açıyorsun ya. Burada gördüğünüz gibi sarı tapalar var. Sarıyı takmamızdaki amaç onlar çürümüyor arkadaşlar. Saç üstündeki çürüyor orijinal. Bunlar çürümüyor. Burada volantımızı gösteriyorum. Volantımız bu. Baskı balatamız orada. Yeni parçalar bu şekildeydi. Eski parçalar orada. Rulmanımız takıldı gördüğünüz gibi. Rulman, robot yağımız değişecek. Onun dışında e, hidrolik dediğimiz dot dört değişecek. Bu şekilde aracımız mevcut. Bunu ilk bölüm olarak YouTube'a atacağım. Şanzıman arızalarınızda, Triptonic, Easytronic arızalarınızda, tüm araçların otomatik şanzıman arızalarında bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere Facebook adresimizden, Facebook grubumuzdan da ulaşabilirsiniz. Zaten bilenler biliyor. Bu şekilde de bu aracımızın montaj işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu aracımızı bölüm bölüm atacağım için umarım bir kesitlik olmaz. Büyük ihtimalle iki bölüm olarak çekilecek bu. Şu an için bu araçta söyleyebileceğim bir şey yok. Motoru da üstten askıya aldık ki aşağı sarkmasın diye. Çünkü motorun ne halde olduğunu görebiliyorsunuz. Travesi de görebiliyorsunuz. Salıncak, direksiyon kutusu hepsini sarkıttık. Bunları yavaş yavaş montajını çekebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bir yandan takıp bir yandan çekmek zor oluyor. Ama dediğim gibi bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Uzun tutmuyorum. Aracımızdaki arıza da şuydu. Bir silkeleme, titreme yapıyordu. Ee, bunun için geldi. Daha sonra baktık ki su kaçakları mevcut. Buradan da görebileceğiniz üzere katalizatörün üstündeki su kaçakları var. Yani sızmış buraya, pas olarak izini bırakmış. Bu şekilde aracımızı ilk bölümünü bitiriyoruz.